Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Biz şimdi çok güzel bir oyun oynayacağız.
Evet.
Ee, Elif ve Ali'yi nereye götüreceğiz?
Buraya.
Burası nereye?
Cam.
Evet. Camimize götüreceğiz. Hadi o zaman başlayalım mı oyuna?
Evet.
Hadi gel bakalım başlayalım. İçeriye girelim. Evet, içeriye girdik. Evet, Elif'im burada. Sandalyeni göster anneciğim. Evet, şimdi gel. Yan yana gelelim. Ali. Merhaba Ali. Merhaba Ali.
Merhaba Elif.
Ne güzel camiye geldik değil mi?
Evet.
Peki ne yapalım camide?
Oyun oynarız. Bak burada neler var mı neler?
Burada da arkadaşlarımız var.
Evet, bir havas kırıyor.
Evet.
Aa, bu da senin aynısı.
Evet anneciğim, bende de aynısı var.
Bu da senin kilosun.
O zaman biz hep birlikte bir abdest alalım mı?
Evet.
Hadi o zaman sen ilk önce sen başlar mısın? Abdest köşemize gidelim, abdest alalım.
Ben de evde kelamde kelamde kelam kelam bunun adı ne olsun?
Fatma olsun istersen onun adı da.
Fatma ile beraber havas kılalım biz.
Hadi kılalım. Ama ilk önce abdest almamız lazım. Unuttun mu? Hadi abdest al ilk önce. Ellerini yıka. Evet. Ağzını yıka, burnunu yıka, yüzünü yıka, kollarını yıka, başını da mesut, ayaklarını da yıka. Aferin. Sıra bende. Sıra bende. Ben de yapayım.
Havas kır.
Ama ilk önce namazdan önce abdestimizi almamız lazım. Abdestimizi alalım biz de.
Anne bunu ters yapıyorsun.
Dur, birincisi bunu aldırtıralım abdestimizi. Düştü.
<laughs> Bir şey olmaz.
<laughs> Evet, ellerimizi yıkadık.
Ay. Ben Kur'an okuyacağım.
Ağzımıza su verdik. Ondan sonra bu arkadaşımız. Aa, ikisi de aynıymış. İkisini de abdest aldırttık. Şimdi ilk önce namaz mı kılsak Belinay?
Ha?
Namaz mı kılsak ilk önce?
Bunlar havas kıldı. Şimdi sıra sizde.
He, Kur'an okuyor. Dur o zaman ben de namaz. Evet, Kur'an'ımızı da oku Belinay.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ay çekil.
Hmm. Ay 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 ay. Şunu size bakayım.
Kur'an'ımızı bitirdik herhalde Belinay. Şimdi zikir zamanı.
Önce Kerem'le Fatma.
Evet. İlk önce Kerem'le Fatma zikir çekecek.
Bu Kur'an'ımızı ko- koyalım.
Heh.
Şimdi zikir çekelim.
Evet.
Bismillah, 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 Bismillah. Ba.
Peki şey, bir de Allah Allah diyebilir misin anneciğim?
Allah, Allah,
Evet.
Allah.
Evet. La ilahe illallah.
La ilahe illallah.
Evet. Bir daha.
Ha la ilahe illallah.
La ilahe illallah.
Bu ben burada başlıyor.
Aa, hayır. Hacivat'la Karagöz başlıyor Belinay.
Evet.
Yetişelim çabuk oraya.
Ay, ay. Ay, bunun kafası kopmuş.
Aa, evet kopmuş ama yapacak bir şey yok. Hadi oynatalım mı onları?
Bunun, bunun kafası çıkmamış.
Biz Hacivat'la Karagöz'ü çok seviyoruz değil mi izlemeyi Belinay? Evet.
Evet. Karagöz, karagöz.
Belinay, biz oynamaya devam edelim. Arkadaşlara da bu alanımızı gösterelim bu şekilde, Ramazan köşemizi. Peki herkese tavsiye ediyor musun Belinay? Sevdin mi bu köşemizi?
Hı hı.
Evet, biz de çok sevdik. O zaman arkadaşlarına bay bay yap.
Bye bye.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.